Geometry Dash oynayacağız. Şimdi başlıyoruz. Yapacağım. Oluyor. Evet, olacak. İyi gidiyoruz. Vallahi yapıyoruz şu an. Evet. Hadi yapmaya başlayalım. Geliyor. Haha, geldi. Ben biraz hastayım da. Çok ses gelmez o yüzden, bir de rahatsız edici sesler gelebilir. Üzgünüm o yüzden. Neyse, yapmaya devam ediyoruz. Şu an çok iyi ilerliyoruz. Çok hızlı olacak. Hadi. Evet. Hadi yaparsın. Yaparsın çok be. Ya yapmak üzere. Güzel ilerliyoruz ya. Hayran kaldım bir de yaptığımı. Hadi son part kaldı. Orayı da yapalım. Bitecek zaten. Hadi hadi hadi. Aha, bitti.